Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün yeni bir vlogla tekrar karşınızdayım. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan'ın 8. günü. Bugün böyle bir vlog çekmek istedim Ramazan'da bir günüm olarak. Hem iftar hem sahur, böyle bunların da içinde olduğu bir vlog çekmek istedim. Güzel olur diye düşünüyorum. Umarım. Arkadaşlar bu şekilde kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ben mutfaktayım. Yemek hazırlıklarına, iftar hazırlıklarına başladım. Bu akşamki menümüz tarhana çorbası, kuru patlıcan dolması, bir de tatlımız var. Tulumba tatlısı, dün almıştım onu da. Pidemiz var, turşu. Yani menümüz böyle arkadaşlar. Ben şimdi başladım yemekleri yapmaya. İlk önce kuru patlıcanlarımı haşladım. Güzelce onları haşladım, süzdüm. Sonra soğuk suya koydum. Böyle orada soğusunlar diye. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. Patlıcanlarım bu şekilde. Bunları dediğim gibi haşlamıştım. Sonra soğuk suya koydum. Soğusunlar diye. Böyle ipte oluyor bunlar. Her yerde bulabilirsiniz. Şanlıurfa'da da var hep zaten. Burada da var. Böyle güzel oluyor. Sonra burada taranamı ıslamıştım. Bunu İznik'ten getirdim. Ev yapımı. Böyle bunu yapacağım. Sonra burada tulumba tatlısı var. Bunu da dün almıştım. Öyle. Menülerimi hazırlamaya artık başlıyorum. İftara da bir saat, 1,5 saat falan var. Böyle bu şekilde ipten çıkarıyorum. Ben bir ipten yapıyorum. Şimdi iç harcımı da hazırladım. Hemen doldurup koyacağım ki bir an önce pişsin. İftara da az kaldı. İç harcımı şöyle yaptım. Pirinç, salça, zeytinyağı, baharatları, soğan, sarımsak, işte tuz, kırmızı biber, pul biber, karabiber, isot, biraz nane attım.
Normal, bir de limon suyu. Normalde nar ekşisi atıyordum ama kalmamış. O yüzden limon attım. Maydanoz da güzel oluyor. Atılabilir. O da yoktu. Şimdi bunları hemen doldurayım. Yarısına kadar dolduracağız. Şöyle çok ağzına kadar doldurmayacağız. Yoksa iyi pişmiyor, taşıyor. Ve yarım doldurup hemen tenceremize şöyle yatay şekilde dizeceğiz.
Gerçekten abartıyoruz. Yani bunu söyleyen ben kendim en başta ve dahil olmak üzere söylüyorum. Hayatı çok abartıyoruz. Biz hayat mukaddes değerler
Sümeyye, yemeğim nasıl olmuş? Beğendin mi?
Bu mu?
Evet.
Güzel ama sıcak şu an.
Evet, daha yeni pişti. Evet, hayırlı iftarlar. Burada Urfa'da bayağı erken okunuyor ezan. O yüzden bizim okundu çoktan. Öyle çorba. Bir de program izliyorduk. Daha İstanbul'da hava aydınlıktı. Şurada. Burada çoktan karardı, gece oldu.
İftar sonrası insana bir ağırlık çöküyor. Gerçekten. Şimdi kahve içiyorum. Sümeyye'ye de yaptım. Daha gelmedi. Odada o da. Biraz yatmış. Şu diziye başladım arkadaşlar. Bayağı bir hoşuma gitti. Yabani. 11. bölümdeyim. Böyle bayağı entrikaları olan, bir sürü olaylar olan bir dizi. Bayağı böyle merak ettiriyor. Güzel gidiyor yani. Bayağı sevdim. Öyle onu izliyorum genelde. Her gün izliyorum artık. Günde bir ya da iki bölüm falan. Yeni bölümlere yetişmeye çalışıyorum biraz. Size de tavsiye ederim. Böyle güzel, heyecanlı bir dizi. Bakabilirsiniz siz de.
Şehri müdafaa ediyorlar. Hamza bunu söyleyenlerden biri. O gün kaldılar. İşte o an Hazreti Peygamber için en sıkıntılı andı. Gidenler geri döndü Mekkeli müşrikler. Halit atlarıyla beraber saldırdı. Resulullah iki ateşin arasında kaldı. İşte Peygamberin darbe yediği, sahabenin çoğunun şehit olduğu an bu an. Niçin şehit olduğu an bu andır diyorum? Çünkü iki tarafta peygamberin kanadına saldırdı.
Baby Yoda sahura kalktı.
Ebu Cehil ve Ebu Cehil'in, yani Ebu Cehiller Mekke'de öldü tabii. Ebu Cehil'in devamı olan Mekke lideri Ebu Süfyan başta
Sümeyye yesene.
Yiyorum.
olmak üzere Muhammed'i öldürün, Muhammed'i
Hı?
Yiyorum.
öldürün, Muhammed'e saldırın.
Diye, Müslümanlar da Muhammed Peygamber'i koruyor diye iki taraf aynı yere doğru hücum etti. Resulullah ayakta, elinde kılıç ve duruyor. İşte orada Hazreti Hamza devreye girdi, kurban oldu. Bütün gür sesiyle Hazreti Peygamber'in yanına giden yolun önünü kesen bir yolda Ena Esedullah, Ena Hamza, Ena Esedullah, Ena Esedu Resulillah, ben Hamza'yım, Allah'ın peygamberinin Hamza'sıyım ben, Allah'ın Resulü burada şehit oldu. Mücahid-i Mustafa burada şehit oldu. Hazreti Hamza.
Evet arkadaşlar, diğer akşamdan tekrar merhaba. Ben videonun kapanışını yapmamışım. O yüzden videonun kapanışını yapmaya geldim. En son dünümü vloglamıştım. Hem sahur hem iftar olmak üzere Ramazan'da bir günüm olarak vlog çektim sizler için. Bugün videoyu devam ettirmedim. Çünkü farklı bir şey yapmadığım için, yine aynı şeyler olduğu için bu şekilde. Şimdi videomun kapanışını yapayım diyorum. Ben videomu editlemeye başlayacağım. Bir yandan dizimin yeni bölümü var. Yabani'yi izleyeceğim. En son ben 12. bölümdeydim. Ama yeni bölümlere de bakıyorum. Şimdi aradaki farkı kapamaya çalışıyorum. O şekilde. Öyle bugün de banyo falan yapmıştım. Şöyle saçlarım biraz nemli. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bayağı bir aktifim. Oradan da beni takip edip paylaşımlarımı da görebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı Ramazanlar.